Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Ünlü oyuncularımız olan, Türkiye'nin en en ünlü oyuncuları sırasında olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer siz de ünlü oyuncularımızın yepyeni en özel ve en güzel görüntülerini görmek istiyorsanız ve videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın.